Uyarı: Paylaştığımız bilgiler yalnızca genel bilgilendirme amaçlıdır. Teşhis ve tedavi için rehberlik niteliği taşımaz. En doğru değerlendirme ve yönlendirme için bir doktora başvurmayı ihmal etmemeniz gerekir. Basura ne iyi gelir? Basur, anal bölgede bulunan damarların şişmesi ve iltihaplanması sonucu oluşur. Bu durum genellikle kabızlık, uzun süre oturma ya da hareketsizlik gibi faktörlerle tetiklenir. Basurdan kaynaklanan ağrı ve rahatsızlık çeşitli yöntemlerle hafifletilebilir. Lif açısından zengin bir diyet basura iyi gelir. Meyve, sebze, tam tahıllar ve baklagiller gibi yiyecekler bağırsak hareketlerini düzenler ve dışkının yumuşamasını sağlar. Bu sayede tuvalet sırasında zorlanma azalır ve hemoroid üzerindeki baskı hafifler. Bol su içmek basura karşı etkili bir yöntemdir. Yeterince su tüketmek dışkıyı yumuşatarak bağırsakların daha rahat çalışmasına yardımcı olur. Günde en az 8 bardak su içmek sindirim sisteminin düzenli çalışmasını destekler. Sıcak oturma banyosu anal bölgedeki rahatsızlığı hafifletir. Ilık su dolu bir kaba oturmak şişliği azaltır ve bölgedeki kasları rahatlatır. Bu yöntem günde birkaç kez 10-15 dakika boyunca uygulanabilir. Egzersiz yapmak kan dolaşımını artırarak basura bağlı semptomları hafifletir. Hafif yürüyüşler veya yoga gibi düşük yoğunluklu aktiviteler bağırsak hareketlerini düzenler. Ayrıca hareketsiz yaşam tarzının neden olduğu basıncı azaltır. Evde uygulanan yöntemlerle rahatlama sağlanamıyorsa doktora başvurmak gerekir. Doktor, hemoroid için özel kremler ya da tıbbi prosedürler önerebilir. Bu sayede daha kalıcı ve etkili bir tedavi sağlanabilir. Teşekkür ederiz.